Bugün sizlerle birlikte tek renk mor yapıyoruz. Ee, Derin var yanımda, kuzenim. Şimdi onunla beraber giyineceğiz. Hadi giyinelim yazalım. O da dedi tek renk mor yapıyoruz. Ben hemen şu odada giyineyim en iyisi. Aa, o da buraya gelmiş. Ben gideyim buradan o zaman. Şurada giyineyim. Evet. Şimdi bunlar ne ya? Hı, kitapmış falan. Arkadaşlar hemen ben saçıma hmm, neyi seçiyorum biliyor musunuz? Hemen şuradan bir tane ben mor saç görmüştüm, onu alacağım. İnşallah bulabilirim şu an onu en altlarda. Allah, neyi seçtik? Her şeyi seçtik artık. Buradaydı sanırım, buralardaydı. Evet arkadaşlar, buldum bu saçımızı. Saçıma aksesuar olarak ben şunu alacağım. Evet, o neredeydi? Heh. Saçıma aksesuar olarak bunu alacağım. Bu ne ya? Hı. Evet. Şimdi kıyafet seçeceğim. Hmm. Buralarda mor bir şey yok. Hı, evet, bunu seçeceğim arkadaşlar bu sefer. Ben çok güzel oldum. Şimdi derine bakalım. Derin giyinmiş mi? Derin neredesin? Hı, evet, o da giyinmiş de üstünü giymemiş. Üstünü Üstünü giymemiş. Ama güzel olmuş saçları falan. Arkadaşlar, biz buradan sonra bence bir dondurmacıya gidelim diyorum. Bence dondurmacıya dondurmacıya gidelim. Su içmiş. Bence dondurmacıya gidelim. Ben aşağıdayım yazacağım. Hemen mor bisiklet alacağım. Allah, nereye gidiyoruz? Mor bisiklet. Hemen şuradan seçelim. Evet, burada. Önceden mor bisiklet vardı da. Ee, şimdi dondurmacıya gidiyoruz işte. Hadi gidelim. Orada ben mor dondurma yok diye biliyorum ama orada mor koltuk var. Ee, o mor koltuğun üzerinde kitap okuyabiliriz, mor kitap. Zaten dondurmacının kendisi mor. Ne demek yani mor koltuk olmayacak? Değil mi? Ne demek mor koltuk olmayacak? Kitap nerede? Kitap. O da mor koltuk dedi. Kitabı bulamadım. Allah Allah, kitap. Durayım.
Kitap bulamadım. Nerede? Heh, burada. Görmemişim, gözümün önündeymiş. Hayır, hayır. Evet. Ben buldum, okuyorum. Markete gideriz. Çünkü bildiğim kadarıyla markette mor enerji içeceği görmüştüm. Onu alırız. O hala kitap arıyor. Ben neyse şurada okuyayım. Hmm. Hmm. Kitap güzelmiş. Markete gidelim. Kitap bitti çünkü benim kitabım. Hemen bisikletimizi alalım. Gel hadi. Gel. Ne oldu? Parayı ödemedi. Dik de bir şey yapmadık ki. Gel hadi. Arkadaşlar, şimdi markete gideceğim. Market enerji içeceği var. Hemen ondan alayım ve içeyim. Bence eve mi gitsek artık bilmiyorum. Derin birazcık dondurma tekrar almak istiyorum. Yani ha, benim takipçim. Sen benim takipçim misin? Aa, sanırım benim takipçim. Oyunda karşılaştık. Ah, ben de seni seviyorum. İsmin neydi? Çok tatlı bir kıza benziyor.
Abone ol, like at diyor. Sonsuza kadar C A D F C. Arkadaşlar. Sonsuz abone ol, like at diyor. Siz de arkadaşımızı kırmazsınız herhalde. Teşekkür ederim. Benim gitmem gerek. Yağmur başladı. Görüşmek üzere. İnanamıyorum takipçimle karşı. İnanamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar takipçim gitti, bay bay abla demiş. Ben de bay bay canım dedim. Şimdi Derin'in gelmesini bekliyorum ve videoyu bitireceğim. Dero gel, videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar Derin'in gelmesini bekliyorum şu anda. Nerede? Nerede mı? Gelsin. Gel. Gel hadi. Hadi. Gelse. Gelmiyor e şu anda. Neden gelmiyor? <clears throat> Nereye gitti ki? Biz de içeceğimizi içelim. Gel hadi. Gel. Şu anda nerede diyorum? Neredesin? Gel. Gel, gel buradayım. Nereye gidiyorsun? Ben aldım. Videoyu bitireceğim. Burada bitirelim. Herkes iyi. Sen de benim takipçimsin yoksa ya? Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. O da yazıyor. Abone olup ne yazacak?
Ne yazıyor bu? Lütfen kuzenimin dediklerini yerine getirebilirsiniz. Kuzenim de ben de çok sevinirim. Arkadaşlar burada çıkmadı ama yorum yapmayı diyor. Ee, neyse videoyu bitirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.